Ne olur durun, ne olur. Arkadaşlar, Resident Evil'ın ikinci trailerı çıkmış. Sabit sesi kapat. Niye lan? Sana ne zarar var sabit sesin?
Hello? Yes.
Hello, merhaba, evet dedi. Bak böyle çeviriyi de zor bulursunuz ha.
Who was it?
O kimdi?
Dunno.
Bilmiyorum.
They asked for Miss Ashcroft and then they hung up on me.
Rude.
Miss Ashcroft hakkında bir soru sordular, ondan sonra da kapadı diyor. Kaba.
Oh, you're FBI?
Oo, sen FBI'dan mısın?
Investigating all these strange deaths, huh?
Bu şüpheli ölümlerin hepsini araştırıyorsun ha? Bu açıdan Hadiseye benziyor bu arada karakter ha. Şu açıdan. Aha. Heh. Ortama bir bak.
Grace, stay close to me.
Bana yakın dur diyor. Kızım benden uzak durma diyor.
I'm coming.
Geliyorum.
Keep moving.
Hareket et, hareket et, koş.
What's wrong? I'll explain later.
Buradaki problem ne? Sonra açıklayacağım.
I've been watching you.
Uzun bir süredir seni izliyordum.
You're not like other people, you know.
Diğerleri gibi değilsin, biliyorsun.
You're quite unique.
Sen çok eşsiz, nadide bir parçasın diyor.
Tell me what's going on.
Ne oluyor burada?
Something important.
Önemli bir şey.
Mom, I'm scared.
Anne korkuyorum.
Grace,
Tipe bak oğlum, tipe bak.
they're coming.
Geliyorlar.
There's no escaping your destiny.
Kaderinden kaçamazsın.
Oo, bu ne la? Outlast'taki adama benziyor lan. Allah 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 Allah. Yalnız orada evet şu Umbrella'nın amblemi değil mi? Bu Umbrella firmasının şeyi yine değil mi? Mert abi ben Erzurumluyum. Oltu taşını duymuşsundur. Tabi Erzurum oltusu tespih. İlla ki ben Oltu'da tesbih imalatı yapıyorum. Orada yaşıyorum. Altın işlemeli oltu tesbih hediye edebilirim sana. Kardeş kendini hiç zora sokma. Düşünmen yeterli. Yarın bir gün bir buluşma olur, bir şey olur, orada getirirsen gurur duyarım, sevgi duyarım. Teşekkür ederim ince düşünmen için. Düşüncen için. Hadi bakalım.